Bir gün yazmaz amel defterinde kalemin, tutmaz olur elin, yürümez olur koşan ayağın. Yalçın dağlar gibi cüssen, bulutlar gibi zarif olur. Şahin gibi bakan, çelik gibi iraden, gözyaşına döner bir anda. Musallada hissetmek var ya bu bedeni. Celladına aşık olmak, Allah'tan gelip Allah'a hesabını verecek ruhunu, seni cehenneme götürmekle görevli nefsine teslim etmek, kuzuyu kurda teslim etmekten daha tehlikelidir. Sevgiliye açılan sofra, Allah'a açılan ellerimiz, dalında açan gonca, sevgili çağırınca, gidince hacca, Ravzanın önünde açılınca ellerimiz, dua için yalvarırken Allah'a, bizi de unutmayın. Sevgililer sevgilisinin huzurunda. Mektup yazmak, suya atmak. Postane lüzum değil, mektup sahibini bulur. Mektup kalemi kalple, ruhtan ruha yazılır. Ceset, mektup yazası, okuyası değil.